Yani bence e, kafada aldatmadıktan sonra yatmışsın kalkmışsın hiçbir şey ifade etmez. Önemli olan gönül bağıdır. Değil mi Ozan'cığım? <laughs> Ozan'cığım yerim ben o gönlü Derya'cığım ben o gönlü çıtır çıtır yerim. Ben o gönül mönül anlamam. Ozan beni bir hatunla aldatırsa ikisini de elimden çekeceği var. Yani Ozan zaten ölür de ben hatun içinde bir şeyler düşünürüm. E, nasıl yani? Çok merak ettin sen. Sen merak ettin ben anlatayım başladım o bulduğum yerde. Elim böyle saçlarına, uzun saçlarına dolamamla beraber. Umarım merdivenin en yüksek tepelerindeyizdir böyle aşağı kadar onu... Dili böyle dışarı çıkıp şiş morana kadar tak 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 Aşağı kadar onu bir indiririm. İndirir indirmez de böyle mümkünse bolt tırtıklı bir duvar bulup onun en sivri köşesine böyle elimin karşıyla çarpmamla beraber onu böyle tekrardan saçlarının kafasının arka tarafından tutar. Kendime doğru çeker. Kulağını eğilir şöyle derim. Bana bak zürafa, bacaklı, şıllık. Seni bir daha nişanlının yanında görürsen bacaklarını alır, ayırır, koparır, ağzına verir. Gerildin evet, sen de. gerilmek bazen iyidir. Gevşeklik, gevşeklik. Bazen insanın başına çok kötü şeyler açar. Hiç <laughs> <laughs> mevzular, yepyeni maceralar. Demet Evgar ve Emre Karayel'den bir erkek bir kadın yeni yılda yeni starda ondan gözlerinizi alamayacaksınız